Geliyorum.
El sallayın bakalım. El sallayın. Ay bir şey olmaz terleyin, bir şey olmaz. Hadi.
Bana mı? Tamam, sağ ol.
Anne. Şuna bak, çadır neresinden çıktı?
Anne. Ben gidiyorum.
E zaten senin durman hata yani.
Aa, ayağım.
Dakika tutuyorum.
Erin.
Yarım saat. Elin'cim ne yapıyorsun? Telefon. Ulan kampa
Anne onu kapatsana lütfen.
Ay köpek geliyor, bunlar yine
Abla senin alacağım. Ha, onu oraya çekelim tekrar. İçinde vardı ağır düşmüş.
Geldik ama şey
Senin bayıldığın nereye?
Hayır, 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 hayır. Baba git, baba git, anne. Baba git, baba git, anne. Baba git,
Tamam, tamamdır. Tamam, sıkıntı yok. Hadi görüşmek üzere. Tamam.
Yere mi bakıyorsun?
Arkadaşlar saat istiyor mu oğlum? Saat dörde beş var.
Gözlerini kapat bebek.
Zaten daha beni aramadılar.
Anne ben toplamamda bana vermedi.
Beyler birbirinizin gözüne dikkat edin.
Tamam anneme götürüyorum.
Oğlum o ekmeği zaten balıklar için getirdim.
Edelim baba.
Ama şuna yavru balık değil mi?
Evet. Ağırmış ya.
Ben de
Yakışıklı olana zaten mi?
Aslan abla bile hayvanat bahçesinde.
Ben hiç göremedim.
Orada insanlar var, onlar güzel. Ama sevineceksin.
Burada da var.
Aa bak burada da. Ben gördün mü? Sen gördün mü?
Böyle güzel yerler var, doğal ortamlar var. Güzel dersler alıyoruz şehirlerimizle ilgili, göllerle ilgili, ağaçlarımızla ilgili. Turlar atıyoruz, doğa, doğal ortamları görüyoruz. Güzel sporlar yapıyoruz, balıklar tutuyoruz. Bazen kanolar oluyor, kanolara biniyoruz bazen. Bazen e, yemekhanede çeşitli oyunlar oynayabiliyoruz, ödüller alabiliyoruz.
Beğeniyorum. Doğayla iç içeyiz. Suların güzelliğini her zaman seyrediyoruz. Balık tutuyoruz. Teknelere biniyoruz bazen oluyor. Bazen yemekhanede oyunlar oynanıyor. Ödüller kazanılıyor. Da- dans pistinde oynuyoruz. Parkurda da eğlenceli oyunlar oynuyoruz arkadaşlarımla. Vahap amcanın hizmetlerinden dolayı hepimiz teşekkür ediyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok güzel bir ortam. İnsanın ruhuna hitap eden, insanı dinlendiren, insana kendini iyi hissettiren bir ortam. Ee, tabii böyle güzel duygular burada yaşayınca belediye teşekkür etmek içimden geliyor, onu belirteyim. Ee, çok güzel bir yer. Yani böyle suyla içi olmak, doğayla içi olmak, ee, çocuklarımızın bu ortamda böyle mutlu olduğunu görmek bize ekstra bir mutluluk veriyor.
Ee, Tarsus Gençlik Kampı'na sürekli geliyorum. Bu beşinci gelişim. İmkanlarını çok çok beğeniyorum. Çalışan arkadaşlarım her zaman çok ilgililer, çok güler yüzlüler. Bir aile gibi olduk artık burada. Çocuklara çok dikkat ediyorlar. Güvenle sahaya bırakıp biz oturup keyif yapabiliyoruz burada. İkramları çok güzel. Geldik mi hiç böyle şey düşünmüyoruz. Yani orada acaba bu olacak mı, bunu yaşayacak mıyız demiyoruz. Gayet gönül rahatlığıyla geliyoruz, rahat ediyoruz. Sürekli de gelmeye devam edeceğiz.